Girince hemen şurada bir anıt göreceksiniz. Hüseyin Kaçmaz, Zonguldak Ereğlisi'ndendir kendisi. Gerçek kahramanlarımızdan bir tanesidir. Balkanlarda savaşmış. Geliyor burada Arıburnu'nda savaşıyor, Kurtuluş Savaşı'nda savaşıyor. İstiklal Madalyası olan gazilerimizden biri. 1992'de buradaki şehitliğin açılışına katılmıştır kendisi. 94'te vefat ettiğinde dünyanın en yaşlı gazisiydi. Onunla ilgili bir olay anlatayım size. Olayı da bizzat oğlu Turgut Kaçmaz'dan dinledim. Oğlunu anlatayım olay. 1993 yılında İngiltere'de bir program yaparlar. Bu Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. İşte Çanakkale Savaşı'nda da savaşan ve sağ kalan, o gün işte sağ kalan askerleri çağırırlar. Oradaki programa davet ederler. Bizden Hüseyin Kaçmaz gider Türkiye'den. O anlatır. Yani işte otobüslerle otelden aldılar bizi diyor sabah. Tören alanına yakın bir yere götürdü otobüsü. Sonra dar ve dik bir yol var. İşte tören alanı onun üzerinde. Otobüslerden indik. Bunların hepsi yaşlı insanlar. Tekerlekli sandalye getirmişler bunlara. Hepsini bindiriyorlar. Hüseyin Kaçmaz diyor ki siz diyor bunları götürün tekerlekli sandalyeyle. Ben yürüyerek giderim oraya. Ben bunların topunu kovalarım Çanakkale'de diyor. Falan böyle bir tavır içinde Hüseyin Kaçmaz ki ben kendisini gördüm. Böyle ufak tefek boyu. Elinde baston var ama ortadan tutup sallayan bir insandı. Çok son derece dinç bir insandı. Orada da o tavrı koyar. Sonra tören alanına gittiğinde herkesin içinde bir İngiliz askeri buna para verir. Bilirsiniz İngilizler biraz kibirli insanlardır. Yani aşağılamak amacıyla vermiştir parayı. Tercüman var. Sorar Hüseyin Kaçmaz. Neden der bana bu parayı verdin? O İngiliz eski muharip, eski asker der ki hatıra olsun diye verdim der. Peki der Hüseyin Kaçmaz alır parayı ortadan yırtar. Al der yarısı sende kalsın, yarısı bende kalsın. Hatıra dediğim böyle olur der. Onurlu bir insandır. İşte 94'te vefat ettiğinde dünyanın en yaşlı gazisiydi. 110 yaşındaydı. Oralarda onun bir anıtını yapmışlar. Evet, burada merdiven.
Biraz önce anlatılan dünyanın en yaşlı gazisi Hüseyin Kaçmaz'ın bir anıtı var burada.